Herkese merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi bugün harika, güzeller güzel bir konuğumuz var, Zeynep Atılgan.
Teşekkür ederim.
Bu buluşmayı çok uzun zamandan beri planlıyorduk ve sonunda başardık.
<laughs>
Hoş geldin, iyi ki geldin. Harika oldu seninle buluşmak Zeynep. Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Hoş buldum. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyiz biz de. Bugün bir çekim heyecanımız var. Sabahtan beri çekimler yaptık.
Koşuşturma halindeyiz.
Aynen. Ama itiraf edeyim kendi adıma en büyük heyecanım bugünkü Zeynep'le çekimimdi. Bu arada şöyle bir şey oldu. Zeynep bugün burada makyaj yapılacağını düşünerek sıfır makyajla gelmiş. Ve bir panik makyaj yapmaya çalıştı ama Zeynep'ciğim hiç ihtiyacın yok ya, yapma lütfen.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Yapma lütfen.
İnanılmaz duru bir <laughs> İnanılmaz duru bir güzelliğin var.
Üzüldü.
Çok teşekkür ederim. Vallahi şurada balkonda <laughs> şöyle bir parmaklarıma falan yaptım bir şeyler de öyle.
Tek seferde. Kanalımız itibariyle bugün güzellik konuşacağız bol bol, buradan da görüldüğü gibi.
Birazcık makyaj çantanı karıştıracağız senin.
Evet, aynen.
Bakalım şu pıt pıtları nelermiş, bir onları görelim.
Nelermiş? Biraz başta şey sorayım. Nasıl bir bakım rutinin var? Neler yapıyorsun? Güzellik senin için ne ifade ediyor? Nasıl bir güzellik algın var? Bu konuda komplekslerin var mı? Gibi böyle bir ortaya karışık oldu. <laughs>
Yani benim için güzellik algısı ya herkese göre çok değişiyor aslında. Bana göre mesela damarları çok seviyorum, belirgin damarları. Hani yüzdeki damarları da kılcal damarları bazen insanların çok belirgin oluyor. Mesela benim de buralarımda var. Ben makyajla kapatıyorum.
Wow, ilginçmiş bu. <laughs>
<laughs> Ama normalde çok seviyorum. Mesela böyle şey sahnelerde de kamerada daha karanlık durduğundan dolayı o damarlar kapatılıyor. Ama mesela normalde atıyorum bir cenaze sahnesinde ya da acımın gözükmesi gerektiği mimiklerimin ve yüzümdeki acının daha belirgin olması gerektiği zamanlarda mesela gözaltı kapatıcısı bile istemiyorum. O zamanlar damarların belirginliği de o yorgunluk da bir güzellik katıyor aynı zamanda ve acıyı da daha iyi gösteriyor
Wow.
Değişik bir farkındalık.
bence.
Evet. <laughs> Hiç buna dikkat.
Ya
Bundan sonra ben insanların damarlarına bakacağım. <laughs> Wow.
benim hoşuma gidiyor. Mesela atıyorum sette kapatıyorlar ama. Çünkü karanlık durduğunu düşünüyorlar. Ne kadar acı da olsa hani kapatalım daha iyi gözüksün diye bir düşünce tarzları oluyor.
Tabii pürüzsüzlük algısı var.
Evet, aynen öyle.
Bu arada yokmuş gibi de güzel kapatmışsın. Ne kullanıyorsun? <laughs>
Ne kullanıyorum? Tarte kullanıyorum.
Aa.
Markaları söyleyeceğiz artık bu
Evet
Tabii tabii.
şey yani.
söyleyeceğiz.
Evet. <laughs>
Hatta birazdan bu çantalar açılacak ya da şimdi mesela ismi söylenirken acaba açsak mı yoksa daha biraz bekleyelim.
Açacağız. Hepsini teker teker iyisini kötüsünü konuşacağız hem de üstelik. Şu cilt bakımına bir oraya rutini konuşalım.
Ha, tamam. Ben heyecanlandım biliyorsun.
Neler yapıyorsun gibi.
Ürün çok severim.
Aynen.
Ben de severim. <laughs> Cilt bakımı olarak haftada bir retinol kullanıyorum. Onun dışında hyaluronik asit kullanıyorum sabah akşam. Ondan sonra cığıma bir tane tonik kullanıyorum. Glow Recipe, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen bunun şeyini göstereceğiz birazdan.
<laughs> Az
Sır.
Evet.
sonra.
Hop kapat.
<laughs>
<laughs> Sonra. Ondan sonra Drunk Elephant'ın nemlendiricisini kullanıyorum.
Çok beğeniyorum bu arada Drunk Elephant'ı.
Medikal bir bakım yaptırıyor musun yüzüne?
Hayır. Ya,
Ya da profesyonel temizlik vesaire gibi.
hayır.
Aa, gerçekten.
Henüz hiç başlamadım. Başlayınca da devam geldiğini söylüyorlar. O yüzden olabildiğince.
Kıskandım. <laughs> Şu an. Çünkü genelde biz şimdi yaptığımız işte söyleşilerde falan hani işte botoksum oluyor, işte onu yaptırdım, bunu yaptırdım bilmem ne oluyor.
Her şey, her şey.
Direkt sen sorduğunda hani en azından bir cilt bakımı falan <laughs> beklerken haftada bir retinol o kadar falan <laughs> gibi olunca.
Yani
Ya evet, bu yaşlar o yaşlar ama bu arada senin de o yaşın dışında da hakikaten güzel bir cildin var.
Evet, aynen.
Bu genetik mi yoksa neye bağlıyorsun bu güzelliği?
çok teşekkür
Cilt güzelliğini?
ederim. <laughs> Yani genetik olabilir
Gençliğinin ötesinde.
Uykuna dikkat ediyor musun?
aslında.
Yediklerine içtiklerine dikkat ediyor musun? Gibi mi yoksa?
Yani ben normalde bu iş yoğunluğu dışında diyetime ve sporuma çok dikkat eden biriyim. Ama bu çalıştığımız şartlarda bir tık zor olabiliyor uyku düzeni ya da yemek düzensizlikleri. O yüzden bu aralar pek dikkat edemiyorum.
Zeynep, yoğun tempodan dolayı tabii çok istediğin gibi spor ve beslenme düzenine ilgilenemiyorsun ama hiç bu faktörler olmadığı zaman ne yapıyorsun? Nasıl besleniyorsun? Spor programın nasıl? Biraz orayı anlatsana.
Tabii ki. Bu set sürecimden önceki hayatımda normalde şöyle bir durum vardı. Ben her gün yürüyüş yapıyordum. Sonrasında eve gelip kahvaltımı yapıp personal trainer'ımla günde 3 defa, bir tanesi fonksiyonel, iki tanesi kas antrenmanı olmak üzere 3 günlük bir spor sürecim vardı. Onun dışında da kalan 2 günde hafta içi kardiyo yapıyordum. Tabii PT'den sonraki derslerimde de hani kardiyo yapmaya çalışıyordum falan.
Neredeyse 5 gün hayatında spor vardı.
Evet, 5 gün spor var, 7 günde yürüyüş.
Süper.
O yüzden hani sürekli bir hareket ediyordum.
Oho.
Ama hareket etmek gerçekten hem mental olarak hem de fiziksel olarak çok daha iyi hissettiriyor.
Kesinlikle.
Serotonin salgılıyorsun çünkü.
Evet, aynen öyle. Yani bir de hayatında bir düzenin olması da çok özel bence. Yani hayır benim yürüme programım var ya da hayır benim sporum var dediğinde hem kendini daha iyi hissediyorsun hem de hem hayatına daha değer vermiş oluyorsun, bedenine daha değer vermiş oluyorsun.
Kesinlikle.
O yüzden bunların farkında olup da hani bu şekilde ilerlemek de çok iyi hissettiren bir şey. Diyet programımda da hani karbonhidrata da kompleks karbonhidratlara yer veriyorum. Mesela yulaf lapası yapmayı çok seviyorum. Bilmiyorum sever misiniz? <laughs> Ama
Çok aram yok.
Ya ben çok dahil edemedim hayatıma ama Zeynep'in bir tarifi varmış.
Evet, yulafla çok aram yok.
Yulafı sevmeyenleri bile sevdirtebilir <laughs> diyor.
evet, aynen öyle. Bir tane şey yapıyorum. Yulaf, kabak çekirdeği ya da keten tohumu. Hani içinde sağlıklı yağları da barındıracak şekilde. Kakao, mesela çikolatalı seviyorsanız böyle kakao.
Saf kakao hatta.
Ham kakao.
Evet, aynen öyle. Sonra eğer tatlı seviyorsanız muz ezebilirsiniz yarım ya da yaban mersinde.
Bayılırım.
Çok güzel oluyor.
Wow. <laughs> Ay gitsek yapsak mı hemen? <laughs> Birden bir.
<laughs>
Hafif de böyle bir acıkma şeyi saatimiz gelmeye başlayınca çekici geldi bu sefer.
Aynen. Bu sabah kahvaltıda mı tükettiğin bir?
Evet, genelde öyle. Eğer bu şekilde değil de daha protein ağırlıklı, mesela spor yapacaksam o gün ağır antrenmanım varsa daha yumurtalı tarifler, ne bileyim yeşilliğim, rokam işte atıyorum yumurta ya haşlama ya omlet tarzı bir şey. Hani yağını da zeytinyağından alacağım şekilde bu tarz bir tarifle.
Zeynep bu Ne bilinç.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nereden bu bilinç? Ya şöyle, yaşın itibariyle çünkü o yaşlar, bu yaşlar çok beslenmeye odaklandığımız yaşlar değildir ya.
Şey,
Bunu duyunca şaşırdım dolayısıyla.
Ya kendi araştırmanla mı hani bu sistemi kendinde oturttun yoksa birinin yönlendirmesiyle mi?
Evet.
Öyle sorayım.
Nasıl gelişti olaylar?
Ya şöyle <laughs> ya karakter hazırlık süreçlerimde hani bana yardımcı olan personal trainer'ım var.
<laughs>
Hem ondan aldığım bilgilerle hem aynı zamanda çalıştığım bir diyetisyenim var. Yani hayatımın çeşitli aralıklarında tabii benim yaptığım meslekte de hani hep sağlıklı olmak, formda olmak ya da karakter için.
Evet.
Enerjinin olması.
Evet, aynen öyle, ya da karakter için kilo almak ya da vermek, fiziksel değişimler de çok önemli. O yüzden ayrıca aynı zamanda bunları araştırdığım da şeyler. Çünkü hani biyolojiye, evet,
Bir ilgin var belli ki.
Evet.
kesinlikle ilgim var.
Çoğunlukla şey olur ya, diyetisyen anlatır, buradan girer oradan çıkar değil. Sen bunu dinleyip anlayıp hayatına çok da güzel geçirip uygun.
İçselleştirmişsin. Yani bana diyetisyen istediği kadar anlatsın yani.
<laughs>
Bir noktada ben onu ki kesin içselleştiremem. Hani ben kendi başımın çaresine <laughs> bakarım yani.
Tabii.
Seviyorum.
Peki şey yok mu? Hiç kaçamaklar olmuyor mu arada?
Tabii ki oluyor.
Nedir mesela onlar?
Mesela bir tane kakaolu muzlu bir tarifim var. Banana bread tarzı ama içerisinde un yok, yulaf yok.
Bak kaçamak da bu. <laughs> Zeynep'ciğim bu kaçamak olmuyor.
Daha kaçamak bir şeyden bahsedelim.
<laughs>
Hani gofret falan. <laughs> Hani spesifik
Ya
Şöyle bir şeyli kremalı makarna falan.
olsun. Tabii.
Yok mu bunlar hayatında?
Ya normalde diyetisyenle çalıştığında mesela günde bir tane de paket çikolata yeme hakkın da var mesela o tarz. Hani sizin diyetinize bağlı aslında.
Tamam, diyetisyenle çalışmıyorsun. Bak onu bir kenara bırak.
Hı hı.
Gerçekten böyle hani bunu hiç yemem ama hani bu kaçamağı yapmam lazım. Diyetisyeni bir kenara koy.
Çocuğun canı çekmiyor.
Yani bu şu anki sürecimde mi?
Şöyle bir hamburger.
Ha, genel genel
Normal.
Genel.
genel.
Ha, genelde yani o bunu yaptığım dönemde çok iyi hissediyordum. O yüzden canım pek çekmiyordu açıkçası.
Müthişsin.
Ama tabii ki mesela şöyle bir şey oluyor. Normalde hiç yemiyorsun, yemiyorsun. Bir tadına baktığında hani beyin onu aa bu neymiş oluyor tekrardan hatırlıyor ve sürekli seni ona yönlendirmeye çalışıyor. Hadi onu yiyelim Zeynep. Hadi bir kez vuralım
Yalnız
Sen de
hadi. <laughs>
hani
diye.
Hep böyle oluyor.
hala spesifik bir şey söylemedi yalnız.
Evet, evet, yok demek.
Ha, en sevdiğim söyleyeyim.
Ha.
Fındık kremasını çok seviyorum. Kahve Dünyası'nın.
Hı.
Çıtır föyetinde çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Aa, bir deneyelim.
Kaşık kaşık yemelik bir şey yani. Gerçekten çok güzel. Bir de eritilmiş Belçika çikolatası seviyorum. Hani tatlı olarak. Callebaut markası. Hani o çok daha güzel tadı. Öneririm. Yani tatlı yiyecekseniz, bozacaksanız bence bunlarla bozmalısınız.
Madem o yola girdiniz.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Ne kadar bu sıklıkta bozuyorsun?
Yani şu sıralarda tatlı olarak haftada bir bozuyorum. Çünkü zaten ya bu gerçekten set yemeklerine o kadar yağlı, o kadar olmaması gereken türde besinler aldığımdan dolayı kendimi mental açıdan da diyette ya da sağlıklı bir yaşam biçiminde hissedemiyorum şu süreçte. Ama boşluklarım olduğunda kendimi bir düzene tekrardan oturtacağım.
Bunu seviyorsun.
Evet, bununla mutluyum zaten.
Senin sevdiğin bu.
O yüzden Ama şey de olmuyor ya mesela. Ha, orada mesela saçma sapan yağlı bir yemek çıkıyor mesela. Sen onu yemek zorundasın o an. Aç da kalamazsın.
Yani tabii.
Sonuçta kafanı da kullanman ya kafanı da kullanman gereken bir işte de çalıştığımdan <laughs> dolayı aynen bir karbonhidrat, bir yemek, bir şey yemem gerekiyor
Enerjiye. <laughs>
O enerjiyi alman gerekiyor.
yani. Aynı zamanda sağlık açısından da aynen hani ben elimden geldiği sürece kendim de götürmeye çalıştım sette ama hani sabahtan akşama kadar.
Çok sürdürülebilir bir şey olamıyor maalesef o temponun içinde, çok iyi anlıyorum.
Evet, aynen öyle. Yani hem uyu hem senaryo oku hem çözümle hem diyetini, yemeğini ayarla falan. Ezber yap.
İdealist.
Aynen çok zor oluyor. O zaman günde 4 saat falan uyumam gerekiyor maksimum. O da beni çok zorladı. O yüzden yapamamaya başladım ama tekrardan bu düzene geri döneceğim.
Süper. Peki şu anda hayatın nasıl bir dönemindesin? Neler yapıyorsun? Her şey nasıl gidiyor? Hayatın büyük, büyük çoğunluğu şu anda set biliyorum ama şu dışarıdan baktığın zaman nerede ve nasıl görüyorsun?
<laughs>
Neler oluyor?
Kendimi şu an nasıl görüyorum? Çok yoğun bir tempo içerisindeyim. Sevdiğim işi yapıyorum. O yüzden çok mutluyum bu yoğunluktan. Ne kadar beni bazen yorsa da ama hiç önemli değil. Gerçekten sevdiğim bir iş yapıyorum. Hani ezberlemek, oynamak, o duyguyu yaşatmak bana gerçekten haz veriyor ve yaşadığımı da hissettiriyor aynı zamanda.
Zaten sevmesen hani bu kadar yoğun tempo ve zor şartlar birazcık insanı zorlayabilir ve
Tabii.
Evet.
Sevmekle ilgili o.
mental olarak da farklı bir noktaya götürebilir.
Evet.
Sevdiğin için bu kadar hani coşkuyla bahsediyorsun.
Evet, aynen öyle. Yani sevmeyen birinin yapabileceğini düşünmüyorum ben ya. Hani gerçekten sevmek gerekiyor bu işi. Çünkü mental açıdan da yorucu olabiliyor aynı zamanda sahnelerine göre ki genel olarak ağır karakterler canlandırıyorum ve tabii ki beni etkilediği zamanlar da oluyor.
Kesinlikle.
O yüzden bir hani bir dinlenmek de gerekiyor, bir kafa boşaltmak gerekiyor. Hani kendini ne iyi hissettiriyorsa hani böyle vakitler de yaratmak gerekiyor.
Ben şey de merak ediyorum. Bir role girdin, acayip böyle şey içerisindesin, duygu durumu yoğun bir durumun içerisindesin. Set şey bitti, sahne bitti.
Hı hı.
Ne oluyor sonra çekim dışında? Hemen çıkıyor musun oradan yoksa o bedbaht halde kalıyor musun bir süre?
İşte onu işte
Yani ya mesela eskiden şöyle oluyordu.
Toparlanmak kolay oluyor mu?
Kalıyordum öyle ağlamaya devam ediyorum. Sahne bitti. <laughs> Hani kimsenin de umurunda değil. İşini yapıyorsun ya sonuçta. Hani hadi Beyze gidelim falan.
biri de gelip ama <laughs> teselli de etmiyor.
Hani evet evet yani. <laughs> Çünkü hani çıkman gerek artık.
Ağlaya ağlaya gidiyor.
Ne aynen karavana <laughs> falan diye.
Ben de hep onu düşünüyorum yani. Tamam biz izledik bu sahneyi, bitti, kestiler orada. Ne yapıyor bu insanlar diye.
Ya sonra bunu işte kontrol altına alabilmek için çünkü zedeliyor. Ne gerek var böyle bir şeye?
Tabii.
Şey saçma sapan oyunlar oynamaya böyle dans etmeye, şarkılar söylüyorum ama böyle ne bileyim o kadar saçma şarkılar ki yani o beynimin ne diyor bu deyip de bir ağlamayı durduracağı falan o tarz bir şeyler.
Ya bu aslında yorucu bir şey duygusal olarak. Düşünsene bir osun, bir osun, bir busun.
Tabii tabii.
Sürekli beynin arkasında kontrolde olan biri var.
Hı hı. Tabii insanlar neden hasta oluyor bu meslekte yani?
Evet, onu diyecektim.
<laughs> Herkes delirdi. <laughs>
Mental olarak nasıl koruyorsun kendini?
Var mı bununla ilgili?
Koruyamıyorum. <laughs> O yüzden böyle falan diyormuş. Yani öyle ekstra bir şeyim yok.
Ama bir farkındasın da.
Evet. Ha işte o şarkılarla, danslarla kendime getirmeye çalışıyordum kendimi. Deli gibi gözüküyorduk tabii uzaktan da yapacak bir şey yok. Zaten deli işi yapıyoruz. Şu anda mesela şey yapıyorum. Duruyorum. Ya da çöküyorum bir. Sonra kendime geliyorum. Ya da bazen öyle çok ağır olmayan şeylerde direkt kendime gelebiliyorum. Bir problem olmuyor ama öyle sıkıntılar da olabiliyor yani.
Hı hı. Komikmiş. <laughs>
Komik gerçekten. Kamera arkasını çeksek daha çok izlenir herhalde.
Bence de. Peki ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun?
Oyunculukla ilgili.
Evet. Kariyerinle ilgili, kendinle ilgili nedir hayalin, hedefin?
Ne istiyorum?
Zeynep'i nerede, nasıl göreceğiz? Nasıl projelerde?
Ben şu ana kadar oynadığım karakterlere çok saygı duyuyorum ve çok isteyerek oynadığım karakterler ama böyle bir festival filminde hani bir zamanla yarış yoktur ya.
Hmm.
Hani bir ay, iki ay, hani sadece bir günde bile sadece bir sahne çekersin ve sadece o sahnenin duygu yoğunluğunu almaya çalışırsın. Yönetmen sadece o sahne için seninle ilgilenir. En doğrusunu bulmaya çalışırsın. Tekrar tekrar denersin. Ama mesela biz bu dizilerde bir zamanla yarıştığımızdan dolayı yani diğer dizilerle rekabetten de ötesi gerçekten zamanla yarışıyoruz.
Zaman.
Tabii.
Hani programlama, çözümleme, ezber, mekan bulma, çekme, hani hepsi bir haftada gelişiyor. O yüzden böyle evet sindirerek, evet duyguyu tam olarak içselleştirip tam olarak o karakteri anlayabileceğim, bürünebileceğim ve kendi performansımın olabildiğince en yüksek performansta gösterebileceğim bir proje istiyorum.
Daha sindirerek oynadığını hissettiğin bir proje mi?
Umarım da olur.
İnşallah.
Farklı bir dilde de göstermek istiyorum kendimi. Bilmediğim bir dil de olabilir. Mesela Fransızca. Bir dizi için ya da bir film için neden öğrenmeyeyim? Ya da yurt dışında böyle bir şey olursa. Ya çok isterim böyle şeyler.
Şimdi tam onu soracaktım. Oyunculuk tabii oyuncu oldum ve bitti dediğim bir iş değil. Hep kendini geliştirdiğin ve eğittiğin bir süreç.
Evet. Evet.
Nasıl eğitiyorsun kendini bu konuda? Nasıl daha geliştiriyorsun? Neler yapıyorsun?
Ben çok fazla film, dizi izlerim, kitap okurum. Sana da önermiştim.
Evet ya, bir davette birlikteydik Zeynep'le de sohbeti açınca bana bir kitap önerdi.
<laughs>
Hakikaten de okudum ve Zeynep'in dediği gibi dediği şeyleri gördüm. Hayatıma çok katkısı oldu. Teşekkür ederim.
Ne ederim, ne
Bana da önerin ya.
<laughs>
demek.
Beni dışlamayın.
Tamam, önereceğim sana.
<laughs> Tamam.
Bu şey, mesela kitaplardan da karakterler alabiliyorum. Ya da onların nasıl hissettiğini de çok iyi bize aşılayan, hissettiren yazarların kitapları, farklı karakterler, filmlerdeki performanslar. Bunları izliyorum. Günümüzde de bu arada ben çok gözlemleyen bir insanım bu arada. Hani çok saçma sapan şeyleri fark edebiliyorum. Bu biraz da iş deformasyonu oldu ama hani ne bileyim taklit olsun, bir şeyler ne bileyim metroda bile oturduğumda işte karşımdaki kişine bakıyorum nasıl biri. Hani hemen şey yapabiliyorum. Mesela o oturuş, duruş, kalkış, hareket ne yapıyor, uyuyor, bayılıyor, tekrar uyanıyor falan bir anda. Hani bunları falan izleye izleye. Mesela ben oynadığım karakterlere arkadaşlarımdan da bir şeyler katıyorum. Mimiklerinden de bir şeyler katıyorum.
Aynen aynen.
Mesela bazen sinirlerimi de bozuyor bu durum bu arada. Yani Yapma ya şunu falan oluyorlar böyle.
Seni görüyor, işte kendilerini görüyorlar sende.
Evet. Yani bir tek o dizide, filmde falan değil de mesela söylüyorum.
Ya.
Ya sen niye böyle yapıyorsun diyorum. Aa öyle yapıyorum falan oluyorlar mesela. Hani onların da farkında.
Onların fark etmediği bir şeyi fark ettirmiş oluyorsun.
Evet. Aynen öyle. Yani hoşuma da gidiyor bu arada bu durum. Yani.
Hakikaten enteresan bir iş bu.
Evet.
Sürekli karakterden karaktere Esvet heyecanlanıyor.
Evet. Ya da insanların yani ya insanların konuşmaları, diksiyonları mesela normalde bu kadar farkında olmaz kimse ama mesela benim kafamın arkasında aa onu yanlış söyledi.
Ya
Aa bunu yanlış söyledim falan oluyorum ama hani o an akıp geçiyor ama kafamın bir tarafında hep var mesela. Ya da nasıl konuştuğun, neylere nasıl tepki verdiğin, mimiklerin falan aa öyle yapıyor falan filan oluyorum mesela kendi kendime.
İşte onlar da senin bütün hani oynadığın ya da ileride oynayacağın karakterleri besleyen doneler oluyor.
Evet, aynen öyle ama mesela araştırma olarak da ya da aldığım kurslar açısından soruyorsanız eğer,
evet, biraz da onları da merak etmiştim aslında.
ben aslında okulumun yargı olduğunu düşünüyorum. Ben eğitimsiz bir şekilde girdim yargıya. Oyunculuk eğitimim olmadan hani saf ham halimle girdim ve kendimi orada geliştirdim. İkinci sezonunda Gürzumar Akademi diye bir okul var. Orada Şakir Gürzumar'ın eğitim verdiği, kadrosunun da çok gelişmiş olduğunu düşündüğüm bir okul. Orada bir buçuk iki senelik eğitim aldım. Genel olarak eğitim kadrosunda da Londra'dan ve İtalya'dan feyz alınarak bir eğitim sistemini getirmişler. Genel olarak Stanislavski anlatıyorlar. Zaten oyunculuğunda en hamı ve temelidir Stanislavski. Onun dışında Stanislavski'nin kitapları var. O kitapları hem okudum hem de aynı zamanda bir tane defterim var benim. Orada özetledim. Çünkü bir şey kafama takıldığında tekrardan o kitabı baştan okumak yerine aldığım notlardan ve benim kendi dilimde almış olduğum notlarla daha kolay, daha rahat oluyor benim için. Bu tarz şeylerim var.
Kendine güzel bir sistem oturtmuşsun gibi.
Benim daha sormak istediğim çok soru var ama esas konumuz burada duruyor. Onu ikinci video yapalım. Bu video için bay bay diyelim. Umarım hoşunuza giden bir içerik olmuştur. İkinci videoda görüşelim.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşmek üzere.